Sivas Katliamı, Sivas Olayları, Madımak Katliamı ya da Madımak Olayı. 2 Temmuz 1993 tarihinde Sivas'ta düzenlenen Pir Sultan Abdal Şenlikleri sırasında Madımak Oteli'nin radikal İslamcı bir grup tarafından yakılması ve çoğunluğu Alevi 33 yazar, ozan, düşünür ile iki otel çalışanının yanarak ya da dumandan boğularak hayatlarını kaybetmeleriyle sonuçlanan olaylardır. Katliam sırasında dışarıda toplanan saldırganlardan iki kişi ölmüştür. Büyük bir kısım güvenlik görevlilerinin ellerinden geleni yapmadıkları görüşünü savunmaktadır. Katliamdan ağır yaralı olarak sağ çıkan Aziz Nesin, olaydan sonra yaptığı basın açıklamasında dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'i ve Tansu Çiller, Erdal İnönü koalisyon hükümetini sert şekilde eleştirmiş, "Bir devlet var diyordum ben. Bir devlet var. İnanılacak devlet var. İyi kötü yanlış yapıyor, doğru yapıyor ama devlet var. Elbette bunu önleyecekler. Bu kadar ödün verilemez diye düşünüyordum. Yanılmışım demiştir. Olaylar sonucunda 33 konuk, 2 otel görevlisi ve 2 saldırgan yaşamını yitirdi. Akşam saatlerinde valilikçe ilan edilen 2 günlük sokağa çıkma yasağı ile birlikte güvenlik güçleri şehirde tam bir hakimiyet sağlayabildi. Bir iddiaya göre Sivas katliamı Özel Harp Dairesi tarafından planlanmıştı. İlgili açıklamalar yapıldı. Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, "Olay münferittir, ağır tahrik var. Bu tahrik sonucu halk galeyana gelmiş. Güvenlik kuvvetleri ellerinden geleni yapmışlar. Karşılıklı gruplar arasında çatışma yoktur. Bir otelin yakılmasından dolayı can kaybı vardır" ifadelerini kullandı. Dönemin Başbakanı Tansu Çiller, "Çok şükür otel dışındaki halkımız bir zarar görmemiştir" ifadelerini kullandı. Dönemin Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü, "Ne yapayım, yetkim yoktu" ifadelerini kullandı. Dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Gazioğlu, Aziz Nesin'in halkın inançlarına karşı bilinen tahrikleriyle halk galeyana gelerek tepki göstermiştir ifadelerini kullandı. Olaydan bir gün sonra 33 kişi gözaltına alındı. Daha sonra gözaltına alınanların sayısı 190'a çıktı. Gözaltına alınan 190 kişiden 124'ü hakkında laik anayasal düzeni değiştirip din devleti kurmaya kalkışma suçlamasıyla dava açıldı.
Geri kalanlar serbest bırakıldı. Kamuoyunda Sivas davası olarak bilinen davanın ilk duruşması Ankara 1. Nolu Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde 21 Ekim 1993 günü yapıldı. 26 Aralık 1994'te karara bağlanan dava sonucunda 22 sanık hakkında 15'er yıl, 3 sanık hakkında 10'ar yıl, 54 sanık hakkında da 3'er yıl, 6 sanık hakkında 2'şer yıl hapis cezası, 37 sanık hakkında da beraat kararı verildi. Müdahil avukatlar Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin kararını taraflı hukuka ve adalete aykırı olarak niteleyerek ayrıntılı bir savunmayla temyize gittiler. Yargıtay 9. Ceza Dairesi katliamın cumhuriyete, laikliğe ve demokrasiye yönelik olduğunu belirterek Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin kararını esastan bozdu. Ankara 1. Nolu Devlet Güvenlik Mahkemesi Yargıtay'ın bozma kararına uyarak yargıtayı yeniden başlattı. 28 Kasım 1997'de açıklanan kararda 33 sanık Türk Ceza Yasası'nın 146'ya 1 maddesine göre idama ve 14 sanık da 15 yıla kadar değişen hapis cezasına mahkum edildi. Yargıtay 9. Ceza Dairesi 24 Aralık 1998'de hapis cezasını onadı. 33 idam cezası ise usul noksansızlıkları nedeniyle bozdu. Şubat 1999 tarihinde usul eksikliklerinin giderilmesi için başlayan yargılama sonucunda 16 Haziran 2000'de 33 sanık Devlet Güvenlik Mahkemesi'nce yeniden idam cezasına çarptırıldı. 2002 yılında idam cezasının yürürlükten kalkmasıyla idam cezası hükümlerinin cezaları müebbet ağır hapis cezasına çevrildi. Sanıkların avukatlığını üstlenenler arasında olan Refah Yol iktidarının Adalet Bakanı Şevket Kazan, başkanlığı sırasında onları hapishanede ziyaret etti. Geniş avukat listesinde çok sayıda Refah Partisi üyesi ve yönetici olması eleştiri konusu oldu. Bu avukatlar ilerleyen yıllarda AK Parti ve Saadet Partisi'ne katıldılar ve içlerinden üst yönetim görevlilerine yükselenler bile oldu. 26 kişilik bu listede biri bakan olmak üzere 4 AK Parti milletvekili de bulunmaktadır. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği tarafından organize edilmiş olan Pir Sultan Abdal Şenlikleri kapsamında pek çok sanatçı ve fikir insanı dönemin Sivas Valisi Ahmet Karabilgin'in özel davetlisi olarak Sivas'a geldi. Kültür merkezi içinde karşıt grupla çıkan taşlı sopalı çatışma fazla büyümeden polis tarafından zor kullanılarak önlendi.
Aziz Nesin'in 1000 yıllık Kur'an'a neden inanayım, bu yüzden Müslüman değilim sözünün gazetelerde yankılanması olayı iyice körükledi ve gerilimi tırmandırdı. Binlerce kişiden oluşan karşıt grup kültür merkezinden ayrılıp yeniden hükümet meydanına geldi. Hükümet konağını taşlamaya ve slogan atmaya başlayan saldırganlar ardından Madımak Oteli civarına ulaşarak slogan atmaya devam etti. Şeytan Aziz, Sivas Aziz'e mezar olacak gibi sözlerden sonra sloganlar devlete ve rejime yöneldi. Kahrolsun laiklik, Müslüman Türkiye, yaşasın şeriat sloganları atıldı. Grup önce Madımak Oteli önündeki araçları ateşe verdi ve oteli taşladı. Oteldekiler ise kurtarılmayı bekliyorlardı. Saldırganların Madımak Oteli'ni henüz yıkmadıkları saatlerde Aziz Nesin Ankara'daki Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü'yü arayıp bizi kurtarın dedi. İnönü buna hiç merak etmeyin, gerekli tedbiri aldık cevabını verdi. Fakat daha sonra tutuşturulan perdeler ve otelin alt katında bulunan eşyalarla birlikte Madımak Oteli yakıldı. Saldırganlardan bazılarının Allah'ım bu senin ateşin, içeriye gönder, cehennem ateşi işte, şeytan Aziz dedikleri görüldü. Uzun süren bekleyiş sonunda oteldekiler kurtarılamadı. Otele sığınmış olan kişilerden aralarında Asım Bezirci, Nesimi Çimen, Muhlis Akarsu, Metin Altınok ve Hasret Gültekin'in bulunduğu 35 kişi yanarak veya dumandan boğularak yaşamını yitirdi. Aralarında Aziz Nesin'in de bulunduğu 51 kişi de olaylardan kendi olanaklarıyla ağır yaralarla kurtuldu. İtfaiye merdivenleriyle kurtarılmaya çalışan Aziz Nesin merdivendeki görevli tarafından darp edilip merdivenden itfaiye aracı etrafında toplanan saldırgan kalabalığa doğru itildi. Başından yararlanan Aziz Nesin'i linç girişiminden araya giren polisler kurtardı. Yaralılar polis arabalarıyla tıp fakültesi hastanesine götürüldü. Geçen bu zaman zarf içerisinde sanık sayısı tahliyelerle 33'e düştü. Olayın kilit ismi olarak nitelendirilen dönemin Sivas Belediye Meclisi üyesi Cafer Erçakmak ve Yargıtay'ın 1997'deki bozma kararından sonra firar eden 8 sanık ise halen yakalanamamıştır. Davanın firari olan 5 sanık ile ilgili kısmı 13 Mart 2012 tarihinde zaman aşımından düşürülmüştür. Sivas davası İstiklal Mahkemeleri sonrasında tek bir davada bu kadar çok idam cezasının verildiği ilk davadır.
17 Haziran 2010 tarihinde Madımak Oteli'nin kamulaştırılması sürecinin başladığı Sivas Valisi Ali Kolat tarafından duyuruldu. Otel sahipleri ile Sivas İl Özel İdare Sekreterliği'nin kamulaştırma bedeli üzerine uzlaşmaya varamaması nedeniyle son kararı Sivas Adliye Hukuk Mahkemesi belirledi. Sivas 2. Adliye Hukuk Mahkemesi'nin 23 Kasım 2010'da aldığı kararla Madımak Oteli'nin bilirkişi raporu doğrultusunda 5 milyon 601 bin lira bedel ile kamulaştırılmasına karar verilmiştir.